Gördüğünüz gibi bu çektiğimiz çile de hiçbir ülkede olmaz. Başkaları olsa kim bunu kabul eder? Yani bunu mahsus mu bize yapıyorlar? Kimse görmüyor mu bunu? Biz bunu mu hak ediyoruz? Tek söyleyeceğim bu yani, görüyorsun her şey. Millet ne kadar perişan olduğunu, çocuklar perişan olduğunu, işimizi gücümüzü bırakıyoruz. Ta kilometre gelip çocuğumuzu okula getiriyoruz. Bu yol düzgün olsa da getirmemize gerek var mıydı bizim? Bu hemen hemen bir 20 gün oldu ya. 20 gündür böyle. Ama 20 gün önce de daha okul yaptığından beri bu yolu yapmamışlar zaten. Ya kimse buraya el atmıyor ki. El uzatan kimse yok. Kaç sefer millet böyle uyarıyor ama fayda etmiyor.
Çamur, cel, keko cel be nikon herne mektebê heya çongê dikevine celbê û em dereka tê re herin tune.
Bu yollar hepsi olsa biz hep geçsek. Burası hepsi çamur olmuş. Biz nasıl geçeceğiz? Bütün arabalar çamur olmuş.
Bir halk istenildiği şekilde yaşar. Layık olduğu şekilde yaşar. Teşekkür ederim abi. Eyvallah.
Yollarımızın yapılmasını istiyoruz. Halimizi gelip görsünler. Çocuklarımıza servis istiyoruz. Okulumuzun çok eksiği var. Onları istiyoruz. Devlet nerede? Bizim hakkımız nerede?
Yol.
Yollarımızın olmasını istiyoruz. Çamurdan yürüyemiyoruz. Öğretmenler çocuklarımıza çamurlu ayakkabılarla sınıfa girdiği için çocuklara kızıyorlar. Çocuklar ne yapacaklar peki bu yolda? Rica ediyoruz lütfen halk çıksın arkamızdan, devlet çıksın arkamızdan, yolumuzu yapsınlar.
Belediye rica ediyoruz, hemen yapsınlar. Bak çocuklarımızı götürüp geliyor. Bazen hanımlar gidip geliyor. Çamurda kalıyor. Yani bu okulun şeyi berbat. Suçki yapmış ama kanalizasyon su borusunu kazmış. Ama görüyoruz halimize, gidip gelemiyoruz.
Ne söyleyeceğiz? Bak halimizi görüyorsunuz. Çocuklar için 10 kilometre yol gidip geliyorum. Sırf çocukları arabayla okula getirmek için. Yol yok. Çocuklar geliyor, dizlerine kadar çöküyorlar çamurda. Yani diyeceklerim bu kadar yani. Kendileri de görüyor ya zaten. Bu kış, karda kışta bu mahalleyi kazdılar, böyle de bırakıp gittiler.
Yollarımızı yapın da. Yollarımızı yapın. Bak bak. Abone olur.
Vallahi ilk önce bu yolların yapılmasını istiyoruz. Çocukların okula getirmesi için çok zorlanıyoruz. Arabalar hepsi çamur içinde, pis içinde. Bir an önce bu yolların yapılmasını istiyorum.
Şu halimizi görüyor musunuz? Çocuklar eve gidiyor. Bataklık, bataklık olmuş her yer. Yani yürüyecek yer yok. Görüyorsunuz. Arabalar gerek bataklık içinde duruyor. İlgililere bildirmenizi istiyoruz. Bak şu halimize bak. Bak çocuklar mahvolmuş çamurda.